Merhaba, hoş bulduk.
Evet, siz bir hukukçusunuz, bir avukatsınız. Öncelikle bu görevden almaya ilişkin ilk değerlendirmenizi alarak başlayalım.
Ee, yani Erdal Çetinkaya ismini e, ben de birkaç hafta önce duydum. E, bu Aleyna Çakır cinayetinin, e, daha doğrusu Aleyna, e, yurtta yetişmiş bir e, genç kız olan Aleyna Çakır'ın cinayet şüpheli ölümünün e, soruşturulması aşamasında e, baş şüpheli olan Ümitcan Uygun'un annesi Gülay Uygun da şüpheli bir şekilde e, ölmüştü.
Hı hı. Hı hı.
Cinayet şüphesi vardı. E, bu e, cinayet şüphesinin örtbas edildiği, intihara yönlendirildiği, intihar şeklinde kapatılmaya yönlendirildiği noktasında e, olay yeri inceleme polisleri arasında bir takım yazışmalar e, bazı YouTuber e, gazeteciler tarafından e, iddia olarak ortaya e, döküldü ve e, o şekilde ben Erdal Çetinkaya ismini, sadece bu şahsın ismini o şekilde ilk duydum. Siber Suçlar Daire Başkanı olarak kendisine de bu yazışmalar intikal ettirilince olayın üstünü kapattığı iddia ediliyordu. E, olay yerine ilk giden inceleme polislerinin cinayet olduğuna dair yazışmalarını, Gülay Uygun'un ölümünün e, kendisine e-mail yoluyla aktarıldığı, ancak kendisinin e, üzerini kapattığı Gülay Uygun'un e, şüpheli ölümünün e, intihar olduğuna ilişkin e, şekilde üzerini kapattığı cinayet olduğuna dair yazışmaların e, kendisine ihbar edilen e, araştırmadığı iddia ediliyordu.
Hı hı.
Bu şekilde ben vakıf oldum ama şöyle enteresan noktalar var. En son Sarallar Operasyonu yapıldı biliyorsunuz.
Evet.
Bir çete operasyonu. E, Sarallar Operasyonu'nda tutuklanan Trabzonlular Platformu, Trabzon Platformu Başkanı Ahmet Köksal Öztürk var. Kendisiyle çok samimi resimleri olan bir daire başkanı Erdal e, Çetinkaya, Siber Suçlar Daire Başkanı. E, bu da dikkat çekiciydi. Ben bunu da vurguladım e, süreç içerisinde.
Evet.
Sonra bana bir takım ihbarlar geldi. Yine bu kısa son birkaç hafta içerisinde olan şeyler. E, bu olaylar deşifre olduktan sonra e, benim haber sitem siber saldırıya uğradı. E, eş zamanlı olarak çok ağır bir siber saldırıya uğradı. Hala açamadık siteyi. Birkaç güne açmayı planlıyoruz. Haberveritas nokta com haber sitem var aynı zamanda benim de bu konularla ilgilendiğim için.
Hı hı.
O da saldırıya uğradı. Yani en, en, enteresan eş zamanlıklar oldu. Yine bana bir, bir takım ihbarlar geldi. E, bu e, Erdal Çetinkaya'nın e, kardeşinin FETÖ
Nasıl, siz, özür dilerim böldüm ama nasıl paylaşımlar yapmıştınız son olarak bu e, saldırıdan önce?
E, saldırıdan önce bu Sarallar operasyonunda tutuklanan Ahmet Köksal Öz, Öztürk, Trabzon Platformu Başkanı olan, kendisi de Trabzonlu çünkü Erdal Çetinkaya'nın Süleyman Soylu'nun da hemşerisi, bununla yakınlığına dair, samimiyetine dair paylaşımlar yapmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında bir de e, kardeşinin FETÖ e, irtibatı, iltisakı veya işte üyeliği iddiasıyla bir takım sıkıntılı süreçler yaşadığı ihbarı geldi. Hani kardeşi bu sıkıntıları yaşarken, bu iddialara muhatapken kendisinin yükseldiği ve Siber Suçlar Daire Başkanı olduğu, daha önce istihbaratta görevli, emniyet istihbaratta ve aslında on beş Temmuz sonrasında şu da vurgulanıyor e, açık kaynak haberlerde. E, ben de bir hukukçu olduğum için ceza hukukçusu, adli kolluk görevi de olan siber suçlara normalde hani istihbarat kökenler pek atanmıyormuş ama on beş Temmuz sonrasında hep istihbarat polislerinden kadrolar oluşturuluyor. Mesela Kerim Altıay diye bir isim var. Yine e, Siber Suçlar Daire Başkan Yardımcılığına getirilen on beş Temmuz sonrasında. E, bu kişi de mesela e, yine Trabzon e, merkezli bir e, saadet zinciri operasyonunda e, gözaltına alındı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı tutuklanmayarak. üç yüz dört yüz milyonluk bir saadet zinciri vurgunuyla alakalı. E, sizin sorularla yönlendireceksiniz beni.
Evet, yani şeyin e, bir yandan da ben de aslında tabloyu anlamaya çalışıyorum e, Sayın Ekmekçi. Öyle bir birbirine bağlı bir ağacın e, dalları bir sarmaşık gibi yayılmış gibi her tarafında da bunun başka bir suçtan, başka bir ilintiden, başka bir ilişkiden bahsettiğimiz için e, bir yandan ben de tabloyu daha net e, anlamaya çalışıyorum sizin anlattıklarınızla e, beraber.
Biraz daha bilgi verebilirim bu noktada.
Bu E, bu, bu sizin e, e, çizdiğiniz bu tablo e, neye işaret ediyor?
E,
Yani işte Ümitcan Uygun'un annesinin nasıl öldüğü, Çetinkaya'nın yakın e, ilişki ağında kimler olduğu bize nasıl bir e, veri sunuyor e, elinizdeki bilgiler?
Şimdi artık e, ben iki üç senedir bu konularla uğraşıyorum. Özellikle yetiştirme yurdunda çıkan, çıkan kızlarımızın e, fuhuşa sürüklenmesi noktasında bir takım olaylara vakıf olarak e, mücadeleye başladım ama bir ceza hukukçusu, bir avukat olarak. Sonrasında çok ciddi zaten Türkiye'nin narko devlet olduğu iddiaları gündeme geldi. İşte uyuşturucular sevk ediliyor, limanlarda yakalanıyor vesaire. E, yani çok daha büyük bir çarka ve narko bağlantılarına bunun vakıf oldum. Ee, aslında en çok hani e, benim dikkatimi çeken özellikle Ankara merkezli, bunu hatta bir yayında Sabri Uzun da e, rütbeleri sökülen son dönemde eski İstihbarat Daire Başkanı Sabri Uzun da söyledi.
Hı hı.
Ankara merkezli iki tane çete var gibi bir tespitte bulundu. Çok detay vermedi bir canlı yayında. E, Ankara merkezli e, bir çete olduğunu ben de, en azından bir çete olduğunu ben de düşünüyorum. Ve bütün e, her şey aslında oraya işaret ediyor benim bulgularım da. Bu yapı mesela Erdal Çetinkaya'nın içinde bulunduğu yapı, yine açık kaynak haberlerden de bu bağlantılar ortaya çıkıyor. Geçmişte Emniyet İstihbarat'ta çalıştığı dönemde Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Engin Dinç. Engin Dinç ekibine bağlı bir isim. Engin Dinç şu anda Konya İl Emniyet Müdürü ve Engin Dinç'in e, yine benim bu e, fuhuş bağlantıları ile ilgili mücadele ettiğim ikinci sınıf Emniyet Müdürü Koray Öner'in e, filan isimleri Hanefi Avcı tarafından e, Nisan iki bin on altıda on beş Temmuz'dan üç ay önce Milli Damar Suç Örgütü adıyla Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'na ihbar edilmiş ama bu soruşturma örtbas edilmiş durumda. E, bu bağlantılara, yani Milli Damar Suç Örgütü iddiasına aslında yine rütbeleri sökülen Sabri Uzun gibi son dönemde Hanefi Avcı'nın bu Milli Damar Suç Örgütü ihbarına çıkıyor bütün yollarına bakarsınız.
Evet, evet.
Yani bu şekilde özetleyebilirim ve bu artık mızrak çuvala sığmıyor.
Hı hı.
AK Parti de bunu taşıyamıyor gibi görünüyor.
Ve bütün bu bahsettiğiniz isimler, bütün bu suçlarla ilintili isimler de aslında e, bir biçimde Süleyman Soylu'yla e, çalışıyor gibi mi görünüyor?
Bu Evet, evet tam olarak onu söyleyecektim. E, yapı tabii ki Süleyman Soylu'ya e, bağlanıyor görünüyor bir noktada. E, aynı zamanda M H P'ye yakınlığı ve M H P'nin Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya hamiliği düşünülürse e, M H P'ye yakınlığı da görülüyor bu yapının. Adını da o yüzden herhalde Milli Damar olarak ifade edilmiş. Yani kayıt dışı olarak tabii bu iddia edilen suç örgütü diyelim Hanefi Avcı tarafından. Ama bu böyle bir yapı var ve bu etkin bir şekilde soruşturulmadan kapatılıyor on beş Temmuz öncesinde ve on beş Temmuz sonrasında da daha e, da güçleniyor görünüyor. Dediğim gibi yani adli kolluk görevi olan siber dairenin başına bile hep istihbarat kökenli, on beş Temmuz'da, e, ondan önce Gar katliamı döneminde vesaire kritik noktalarda görev almış bir ekip geliyor. E, işte Koray Öner gibi on beş Temmuz'un merkezinde mesela o isim, o emniyet müdürü.
Hı hı.
Daha önce işte o ekip yine o ekipten Cihangir Ulusoy e, adı Natek Teknokent FETÖ borsası olayına karışmış. E, Gar katliamında açığa alınmış, soruşturma izni verilmemiş.
Hı hı.
Cihangir Ulusoy gibi isimler hepsi bu Milli Damar denilen yapının içerisinde Hanefi Avcı'nın da ihbar ettiği isimler. Ve e, o isimlerin devamı, bu ekip aynı ekibin e, devamı diyelim. Yani hepsi Engin Dinç, en kıdemlileri, Konya İl Emniyet Müdürü olan şu anda, hani en kıdemlileri, birinci sınıf Emniyet Müdürü olan e, isimler ve Süleyman Soylu'ya dayanıyor gibi görünüyor, evet, yapı.
Evet. Evet. Evet ve e, galiba artık sizin ifade ettiğiniz gibi e, burada e, mızrak çuvala sığmadığı için de gelip bir yere dayandığı için de bir görevden alma gerçekleştirilmiş ama e, hali hazırda cevaplanması gereken de çok fazla soru, çok fazla olay var e, anladığımız kadarıyla.
Alınma gerçek. Soru. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum bugün katılıp bizi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim.
E, hukukçu Sayın Dilek Ekmek, e, Ekmekçi sayın seyirciler.
Ederim ben.